Antidepresanlar grubu bir ilaç olan lustral 50 mg ve lustral Special adıyla 100 mg'lık 28 film tablet içeren ambalajlarda bulunmaktadır. Lustral film tabletin etken maddesi sertralindir. Lustral normal reçeteli bir ilaçtır. Lustral nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç, beyinde salgılanan ve sinir hücreleri arasında iletimi ve ruh halinin kontrolünü sağlayan serotonin adlı kimyasala etki ederek serotonin seviyesini normale çevirir. Depresyon tedavisi ve nükslerinin önlenmesinde, sıkıntı ve baş dönmesiyle beliren açık alan hastalığı, yabancı ve kalabalık yerlerden, boşluktan ve yükseklikten korkma olarak bilinen agorafobili panik bozukluk tedavisinde, tekrarlanan ya da alışkanlığa dönüşmüş davranış veya hareketler yapma ve bunlara eğilim gösterme durumu olarak bilinen obsesif kompulsif bozukluk tedavisinde, sosyal fobi, travmaya bağlı stres bozukluğu, adet öncesi duygulanım bozukluğu ve aşırı huzursuzluk durumlarının tedavisinde kullanılır. Lustral film tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine ve ilacın içerisinde bulunan yardımcı maddelerden birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Lustral film tablet uyku ilacı veya sakinleştirici değildir. Bu ilaç bu amaçlar için kullanılmamalıdır. Eğer MAO inhibitörü grubuna ait bir ilaç kullanıyorsanız, bu ilacı kullanabilmeniz için en az 14 gün beklemelisiniz. MAO inhibitörü vücudunuzdan tamamen temizlenmeden bu ilacı kullanırsanız hayati tehlikeler yaratabilecek yan etkilere maruz kalabilirsiniz. Lustral kullanımını bıraktıktan sonra ise MAO inhibitörü grubuna ait bir ilaç kullanacaksanız 7 gün beklemelisiniz. Doktorunuza danışmadan ilacın kullanımını bırakmayınız. Aksi takdirde hoş olmayan yan etkilere maruz kalabilirsiniz. İlacınızı soğuk algınlığı ilaçları, narkotik ağrı kesiciler, kas gevşeticiler, alerji ilaçları, uyku hapları ve anksiyete ilaçları gibi uyku verici ilaçlarla birlikte kullanmaktan kaçınınız. Bu ilaçlardan herhangi birini düzenli olarak kullanıyorsanız doktorunuza söyleyiniz. İlk kez antidepresan kullanan kişilerde intihara yeltenme söz konusu olduğundan özellikle 24 yaş altı kişiler bu ilacı kullanmaya başladıktan sonra 1-2 hafta doktor gözetiminde bulunulmalıdır.
Eğer karaciğer ve böbrek hastalığı, şizofreni, bipolar bozukluk, hap bağımlılığı, intihar düşüncesi öyküsü ve epilepsi gibi rahatsızlıklarınız varsa, Lustral'ı kullanmadan önce muhakkak doktorunuzu durumunuz hakkında bilgilendirmelisiniz. Tedaviniz sırasında kendine zarar verme ile ilgili düşüncelere sahip olma, davranışlarda ve ruh halinde değişiklikler, panik ataklar, uyku sorunları, alıngan, telaşlı, heyecanlı, huzursuz, agresif, ruhsal ve fiziksel olarak kendini hiperaktif hissetme gibi rahatsızlıklarda derhal doktorunuza başvurunuz. Tedavinizin en az ilk 1-2 haftasında ailenizin ve çevrenizdekilerin ruh halinizdeki değişimler konusunda dikkatli olmaları ve doktorunuzun sizi bu süre zarfında düzenli olarak kontrol etmesi gerekmektedir. Bu ilaç, düşünce ve reaksiyonlarınızı bozabilecek yan etkilere sahip olduğundan araba veya makine kullanmak gibi dinç ve uyanık olmayı gerektiren aktivitelerde dikkatli olunuz. İlacı kullanırken alkol almayınız. Alkol ilacın olası yan etkilerini arttırmaktadır. Gebelik ve emzirme dönemlerinde ise doktorunuza danışmadan bu ilacı kullanmayınız. Lustral film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Yanlış kullanım ve talimat dışı uygulamalar hastalığın seyrini olumsuz etkiler. Lustral'i size verilen dozlardan daha fazla kullanmayınız. Tedaviniz süresince lütfen doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacınızın her dozunu bir bardak dolusu su ile birlikte alınız. İlacı yemek esnasında veya öğün aralarında alabilirsiniz. Lustral'i her gün aynı saatte almaya özen gösteriniz. Genel olarak tedaviye sabahları veya akşamları bir defa alınmak üzere 25 ila 50 mg'lık bir doz ile başlanır. Bu amaçla 50 mg'lık tabletler çentikli tablet formunda sunulmuştur. Ancak doktorunuz dozu günde en fazla 200 mg'a kadar arttırabilir. Eğer uykululuk hali hissederseniz ilacınızı akşam yatmadan önce alabilirsiniz. Kullanmanız gerekenden fazla lustral kullandıysanız aşırı doz belirtileri olarak sersemlik, mide bulantısı ve kusma, hızlı kalp atışı, titreme, huzursuzluk, rehavet, baş dönmesi ve çok nadir durumlarda bilinç kaybı görülebilir. Lustral'i kullanmayı unuttuysanız, unutulan dozu atlayınız ve bir sonraki dozu normal zamanında alınız. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Lustral tedavisinin aniden kesilmesi halinde sersemlik, titreme, uyku bozukluğu, huzursuzluk, kaygı, baş dönmesi, baş ağrısı, bulantı ve uyuşma görülebilir. Bu belirtiler genel olarak ciddi değildir ve genellikle birkaç gün içinde kaybolur.
Lustral film tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Uykusuzluk, baş ağrısı, baş dönmesi, sersemlik, uykululuk hali, yorgunluk, ishal, hasta hissetme, ağız kuruluğu ve cinsel aktivite bozukluğu çok yaygın görülen yan etkilerdir. Sertralin alerjisine bağlı kurdeşen, nefes almada güçlük, dil, dudak, yüz ve boğazda şişme gibi durumlarda lütfen ilacın kullanımını durdurup doktorunuza başvurunuz. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Bu videoda dinlediğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden alınmıştır. Sağlıklı günler dilerim.